Gözlük lazım ya bu klipte.
Ben vereyim.
Dövüşmemiz gerek ama. Klipte dövüşüyorlar.
Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim, acılar bütün derdim, sensiz bir dünya eyleyim. Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim, acılar bütün derdim, sensiz bir dünya eyleyim.
Gözlerimi kapadım, çizdim seni kalbime, açmam ben seni izlemesem nefesimde ellerinde ben yoksam sen de olma hiçbir yerde. Sadece benim hayatı
Bir dakika kardeşim, burnunda et kalmış galiba.
Elimde var.
Benim soğuk kalmak senin için çok zor. Yolda söz verdik, pes etmek yakışmaz aşkımıza, istemem. Kendine gitme, tut ellerimi, sayalım yine günleri. Taşındım ben seni zor diledim, bu kalbe yalnız kalmam bilirim zor sensiz. Elimde kalemim, her şeyimi yazdım yine sensiz.
Yarim kabir azabından beter halim, acılar bütün derdimler. Öyle gibi yapacağım.
Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim, acılar bütün derdim, sensiz bir dünya eyleyim.
Her yerde hayal yine aldı beni. Yorulup sana yine Bedeni.
Buraları bilmiyorum.
Gittiğimiz o yerlerde canlanır yine düşlerim. Kurdum yine Dönmem
Baş hayaller. Çok sonra ölürüm.
Dayanmaz bu kalp gidişine almaz. Kalbim birini içimden seni atmak Kalpsiz yaşamak kadar zor.
İçinden at.
Bendiğin her yeri sen kokar sevgilim. Gözlerini çok özledim. Senelerim oldu her yerde doğruydun. Bilirim ben seni vurdum. Çok pişmanım ne olur dön
Gözlerinin özledim.
yeşilini
Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim, acılar
Çok iğrenç ya.
sensiz bir dünya eyleyim. Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından Beter halim acılar. Bütün derdim sensiz bir dünya neyleyim? Olamaz olamaz sensiz yarim kabir azabından beter halim.
Gözlerini sökenlere.